Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Siz iki ip seçtim. Genelde üç renkte seçebiliyorlar. Ben bu renkleri karar verdim. Ayrı ayrı da örebiliyorsunuz iplerle. Ben beş sıra beş sıra beş sıra toplam yirmi sırada bitirmeye karar verdim. Şimdi ben kendi medium bedenim, small medium arasındayım. Şimdi buradan size ölçü verdiğimde bir kanadı on dokuz santim. Hadi birazcık daha şöyle zorlarsak falan yirmi santim civarında, hatta on sekiz diyelim arkadaşlar. Benim yaptığım on sekiz santim. Şunu da ölçeyim. Hani iki tane daha örebilirsiniz. İki sıra daha örebilirsiniz. Aynen. Bu da on sekiz yine. Dediğim gibi birazcık dar olmuş. Şöyle işte on sekiz on sekiz diye düşünün arkadaşlar. Ölçüler aynı olsun. Buna dikkat edin. Bölümündeyiz. beş sıra beş sıra beş sıra yaptım. Bu nasıl yaptım arkadaşlar? Toplam iki yüz tane zincir çektim ve iki yüz zincirin şu başlangıcından anlatayım size. iki tane parça örüyoruz. Ee, buradan iki yüz tane zincir çektikten sonra üç tane daha zincir, pardon dört tane daha zincir çekip iki tane zincir atlayıp üçüncüye iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki tane zincir atlıyoruz. Üçüncüye ikili trabzan yaparak işlemimize devam ediyoruz. Öncelikle arka kısmı ayarlamamız lazım. Bu bölüm bizim ön kısmımız. Onun da arka kısmı ne yapacağız? Şimdi bu bana bakıyorsa ön kısımdır. Arkaya baktığında arka bölümden dikme işlemini yapacağım. Bu sebepten dolayı bu bölüm sağ bölümüm oluyor. İpimi kesmedim. İpimle devam edeceğim. Uzun bir şekilde yerleştiriyoruz. Uzunluğunu da söylemek istiyorum size. iki yüz yani zincir çektiğinizde veya buna göre ayarlarsınız. doksan iki santim oluyor arkadaşlar uzunluğu. Genişliği de on sekiz santim. iki tane parça örüyoruz. Bu aşamada dikme işlemi yapacağız. Ön kısmı toplam otuz iki inç olacak, pardon otuz iki santimini kapatacağız karşılıklı olarak. Ben şimdi öncelikle bir iğnemi ipimi geçireyim ve geliyorum. Şimdi ölçmeme devam ediyorum. Şu iki parçayı birleştirdiğimde şuradan ölçüyorum ve şöyle ön bölüm otuz beş santim de olabilir. Şimdi doksan iki, gerçi yok otuz iki olsun arkadaşlar. Ben bu bölümü otuz üç santim yapmak istiyorum. O da şu ikisine denk geliyor. Şurada benim böyle ayırıcılarım vardı. Şimdi şu bölümü buraya geldiğimde artık tamamlanmış olacak. Şunu şöyle çekelim. Şöyle yerleştirelim güzelce bütün Yerleri ve başı, bunun da bu başı oluyor. Burayı ördükten sonra otuz üç santim. Hatta şeyleri de sayabilirsiniz. Şu ikili trabzanları da sayarsanız daha iyi olur. Hiç çıkmaz. Burası otuz santim. Aynı şekilde bu bölümü de, çünkü ortada da bir boşluk olacak arkadaşlar. Şöyle yerleştirdiğinizde hiç kaymasın. Belirledim. Şöyle bakın, buradan şuradan başlayacağım. Şurası otuz üç santim. Şurayı belirledim. Burası otuz üç santim. Bu aralık da benim boynum olacak. Boynumu da şu şekilde ölçeyim. Şimdi şuradan düşündüğümde boynumda arkadaşlar otuz santim kadar oluşacak. Şöyle bir de şöyle yapayım. Yani şu bölümler birleştirildiğinde bakın burası benim boynum olacak. Şu, şu bölüm. İsterseniz biraz daha açık yapabilirsiniz. Ama benim için bence ideal. Şöyle düşündüğümde aynı. Şu kadar bir boyun açığım olacak. Siz biraz daha alt kısımdan yapabilirsiniz. otuz santim de olabilir aslında. üç santim daha alıp biraz ölçülerimizde. Geldim arkadaşlar. Yaka bölümünü biraz daha açtım ben. Çünkü çok dar olduğunu düşündüm. Tekrar bir ölçü vereceğim kendim için. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, yirmi dokuz santim civarında. Bu tarafta yirmi dokuz santim. Yakamı daha açtım. Sizler kapalı istiyorsanız yaka kısmınızı daha e, kapalı yapabilirsiniz. Ama ben e, açık yapmaya karar verdim. Çünkü daralmak istemiyorum. Çok önü kapalı sevmiyorum. Şimdi artık dikme işlemini yapıyoruz. İki parçanın şu şekilde birleştirdim ön kısmı. Zaten diğer taraftan geçirmiştim. Nasıl dikeceğimizi örnek vereceğim. Daha sonra ben dikeceğim. Bu bölüm ters. Şu bir olan dönüşler oluyor. Bir tane ikili tekli trabzan yaptığım yerden geçirdim bu bölümü. Şimdi bütün geçirdiğim, bakın buradan geçirdim ya. Şunun içinden, zincirin içinden geçiriyorum. Buradan da zincirin içinden geçirip dikme işlemini yapıyorum. Hiçbir tane atlamadan bir sağdan bir soldan ikili tarafları alıyoruz. Bu şekilde Bakın. İki tanesi şu iki zincir tarzında alıyoruz. Bir diğerini de alıyoruz. Bu şekilde sağdan soldan bakın. İki ucunu alıyorum. Her zincirin, yani trabzan başlarının uçlarını alıyorum. Ben biraz dikeyim. Şöyle bir görüntü oluşacak. Yani kimse rahatsız etmeyecek şekilde ama şu an çok belli olmuyor az diktiğim için. Şuraya kadar bir dikeyim arkadaşlar. Sonra sizinle paylaşayım. Şimdi bu bölümleri diktim arkadaşlar. Şuraya kadar da şöyle göstereyim kam- kamerada. Şu bölüme kadar da koltuk altım. Ama ben yine tersten şöyle birleştiriyorum. Ne yapacağımı göstereceğim size. Bakın hepsi eşit olması lazım. Koltuk altımı da şöyle ölçüyorum. Şuraya denk getireceğim. Bu bölümde bir tık daha uzatabiliriz karşılıklı. Çünkü biraz dar olmuş bu bana. Siz örebildiğiniz gibi de genişliğini kendinize göre ayarlarsınız. Normalde bu bölüm dikilecek arkadaşlar. Şimdi burayı belirlemiştik zaten. Nasıl yapacağımızı belirleyelim şimdi. Yine arkadaşlar şöyle ikili trabzanları birleştirerek devam edeceğiz. Koltuk altını bulana kadar devam edeceğim. Burası, burası. Hepsi eşit olsun istiyorum. Şunu biraz altında olacak. Evet. Tam burada bitsin istiyorum. Ya da tam şurada bitsin. Evet. Şöyle bir ölçeyim. Çok dar olsun istemiyorum. Şöyle yirmi beş santim idealdir. Tamam. Koltuk altımız yirmi beş santim. Aynı şekilde burayı da. Şimdi şunları da sayabilirsiniz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı arkadaşlar. Bir sonrakine yaptığımızda dedik ama bunları ölçeceğiz. Evet. Bir sonrakini ölçtüğümüzde aynı ölçü. Aynı şekilde bunları yine dikiyoruz. Şu bölümleri de anlatacağım size. Şunları dikelim arkadaşlar. Bu bölümü, bu bölümü. Diğer bölümü de daha sonra.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bunu aslında yazlık bir bluz yapmıştım iki parça olarak arkadaşlar. Şimdi şu bölümlerini dikmiştim. Orada anlattığımı bilmiyorum son halini. Şu bölümlerini buradan diktim. Buradan diktim. Tek parça şeklinde ördüm. Şu bölümleri de sık iğne yaptım arkadaşlar. Böylece iki parçalık bir bluz oldu. Şimdi ben bunu sonbahara uyarlamak istiyorum. Bu durumda ne yapacağım? Şuradan örmeye başlayacağım arkadaşlar. Yine aynı modeli vererek uzun bir kol yapacağım. Ya da bunu fakir kol yapabiliriz. Kullanabilmek için balon tarzında olabilir. Şu an tam olarak nasıl bir kol yapacağıma karar vermedim. Fakat şuradan nasıl başlayacağımızı, yani bunu nasıl bir kol yapacağımızı anlatmaya başlayacağım size. Şimdi öncelikle arkadaşlar iplerimi paylaşayım. Şuradan bunu da burada kaybetmiş oluruz. Beyaz yapacağım. Önceliğim beyaz olacak. İpimi çıkardım. Şimdi bu bölümden başlayacağım. Tam şu koltuk altından başlayayım. Şuradan başlayayım. Şuraya da bir yine bir başlama bağı atayım. Şu ikisini de burada kaybedelim. Şimdi buradan geçirdim ipimi. Birazcık şöyle ipimi geçirdim. Şöyle bir tane zincirimle bağlayayım koltuk altına. Bunu burada bu şekilde kaybedeceğim. Öncelikle bir sık iğne mi yapsak diye düşünüyorum ama şimdi ne yapalım? Buraya üç tane zincirimizi çekelim. iki, bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi her boşluğa, şimdi bunu saymayacağız arkadaşlar. Böyle devam edecek. Her boşluğa ikili trabzan yapacağız. Ortalarda zincir, bir zincir çekelim. Başına dolayalım ve boşluğa ikili trabzan yapalım. Yanlarda hiçbir şey yapmıyoruz. Tekrar bakın bu boşluğa geçtim. Burada tekrar bu şekilde aldım. Bir zincir çektim, başına doladım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Bu bölümde hiçbir şey yapmıyorum. Burayı atlıyoruz. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın. Ortada bir zincir, başına doladım. İkili trabzan yaptım. Her bölümü ikili trabzan yaparak ilerliyorum. İşlemim bu. Bu bluzu da bu şekilde ördüm. Diğer yanlarını işte zincir çektim arkadaşlar. Bakın iki zincir atlayarak üçüncü zincire ikili ikili trabzan yaparak ilerledik. Bu bölümlerde bir şey yapmıyoruz. Boşluğa batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar başına doluyoruz tığımızı ve tekrar ikili trabzan yaparak ilerliyoruz.
Bir tane zincir çekiyorum. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettirelim. Bakın buradan başladık. Bunu da burada kaybederiz tekrar. Şimdi bu bölüme gelene kadar aynı şekilde devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu bölüme geldim. Yani başlangıç noktama geldim. Burada bitmiş aslında ama burada bir tane başlamıştık ya, bunu bir trabzan olarak sayalım. Başına doladım. Şuraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şuraya batıp şöyle yukarıya çıkıyorum. Burada hep bir zincir olarak yukarı çıkacağız artık. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi bu bölümde ne yapacağız artık? Kolumuzun birinci başlangıcını yaptık. Şimdi burada şu ikili trabzanların içine yapacağız. Şimdi birinci bölümü geçtiğimi varsayıyorum. Başına doluyorum. Bunu saymayacağım hiçbir zaman. Şimdi böyle ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Başına doladım. Aynı yere batıp yine ikili trabzan yaptım. Bir şey yapmıyorum. Şu ikili trabzan yaptığım arasından geçiyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp yine ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonraki yapacağım olay bundan ibaret. Yani e, kol uzunluğunuzun fakir kol olmasını istiyorsan fakir kol işte uzunluğunu siz belirleyeceksiniz artık. Ben de belirleyeceğim. İşte belirleyene kadar arkadaşlar bu şekilde burada aynı işlemi yapıyoruz. Yine buraya geldiğimiz zaman bir tane daha buraya birleştirip bir üste çıka çıka arkadaşlar bu kolu aşağı doğru uzatacağız. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bluz oldu bu. Hala devam ediyor. Son aşamasındayım artık. Bir desen yaptım. Bakayım gözüküyor mu? Şöyle göstereyim size. Şimdi bunun aynısını bu bölüme de uygularken size anlatmak istiyorum. Şöyle bir dakika bir önce alayım. Daha yakınlaştırdım. Şimdi üç tane zincirimi çektim. Şu bölümler hep böyle zincir çekerek yukarıya doğru çıktım arkadaşlar. Başını doluyorum. Yine ikili trabzan yaptığım bölüme ikili trabzan yapıyorum. Bu bölüm sonuna kadar devam edecek. Bakın. Burada zincir çekmedim. Başına doladım. Yine ikili trabzan bölümüne geçtim. Ve bir tane zincir çektim ortada. İkili trabzan yaptım. Geçişlerde zincir çekmiyorum. Direkt atlıyorum ikili trabzanın içine. Burada yine ikili trabzana bir tane zincir çekiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. İkili trabzanın içine bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi şu bölüme gelene kadar, yani başlangıç noktamıza gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Bütün sırayı bu şekilde yaptım.
Geldik son bölüme. Bunu anlatacağım size bu bölümden sonra da süsünü vereceğiz. Şimdi tekrar doladım. Son ikili trabzanın içine battım. İkili trabzanımı yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Tekrar başına doladım tığımın. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu bölümde arkadaşlar yani beyazlar da dahil yukarıya doğru devam ettiğim, bakın hiç belli değil. Koltuk altında kalacağı için beni rahatsız etmeyecek. Şimdi burada arkadaşlar şu ikili trabzanımın içindeki zincirin içinden batıyorum ve bir ilmek çıkartıyorum ve sıkılaştırma zinciriyle bağlamış oluyorum. Buraya bir zincirimi çektim. Şimdi burada ne yapacağız? Burada iki tane atlayacağız. Tamam mı? bir, iki, iki tane atlayıp üçüncünün başına ikili trabzan yapacağız. Şu bölüme beş adet şimdi. bir, tekrar battım. iki, üç, dört ve beş. Aynı yere beş tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra burada bakın yine sayıyorum. Bu bunun ya, bir, iki tanesini atlıyorum. Üçüncünün başına batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Burada birinci süsümü yaptım. Tekrar iki tane atlıyorum. Üçüncünün başına batıyorum. Buraya yine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde süsümü oluşturacağım ve kollarımın bitiş noktasını bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bu üçüncü, dört, beş. Bu son defa bir yapayım, görün arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? bir, iki, iki tane atlayıp üçüncünün başına batıyorum ve buraya sıkılaştırıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Yine iki tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Buraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu bu şekilde arkadaşlar, ben de on tane olacak şekilde olacak. Yani on tane bundan yapacağım. Şu bölüme geldiğim zaman tekrar görüşelim. Geldim yine son bölüme. beş tane ikili trabzanımı yaptım aynı noktaya. Burada ne yapıyorduk? iki tane zincir tam şu üçüncüye denk geliyor. Burada yine şuraya batıyorum ve birleştiriyorum. Bir zincirimi çekiyorum. İki zincir çekeyim burada çünkü artık işimiz bitti. Sonra ipimi kaybedeceğim. Evet, böylece kolumu tamamlamış oldum. İki bölümü de saydığım zaman on tane burada süs var, on tane de burada, yani kollarım eşit olmuş şekilde. otuz bir sıra yaptığımı da şuradan Beyazlar otuz bir sıra. Altı da burada yaptım. Toplam otuz altı sıra kolumu örmüş oldum. Siz yine kendi kolunuzu ölçersiniz. Şuradaki uzunluğu da baz alarak vücudunuza. Şimdi aslında bitti. İplerimi sakladıktan sonra kullanıma hazır ama yaka kısmımı ne yapacağıma bir karar vermem lazım. Yaka kısmımı da göstereyim size. Yine şuradaki bütün boşluk alanlara ikili trabzan yaptım. Yani aynı noktaya iki tane battım arkadaşlar. Bir sıra o şekilde ördüm. Zaten yavaş yavaş kıvrılmaya başlıyor. Alan çok fazla ördüğünüz için. Bir sonraki sıraya da tek tek, yani her iki her e, trabzanın üstüne bir tane trabzan yaparak bu fırfırı elde etmiş oldum. Daha önceki videolarımdan inceleyebilirsiniz. İlk yaptığım ürün bu şekilde bir fırfırlı üründü. Bence çok hoş. Kullandığım yakada da kullanmaya karar verdim. Ama şu ayrıntı şu, iki tane atlamayacağım. Tekli atlayacağım. Çünkü yakanın daha daralmasını istemiyorum. Burada ne yapacağım o zaman? Bir tane atlıyorum. Zincir çektiğimizi düşünün. Başına doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciyi, öncekinde üçüncüyü atlıyorduk kollarda. Burada ikinciye atlayacağız. Şöyle buraya beş tane yine ikili trabzan yapıyoruz. Bakın. Üçüncü, dördüncü ve beşinci trabzanlarımı yaptım. Daha sonra ne yapıyoruz? Normal iki tane atlayıp üçüncüye yapıyorduk. Bir tane atlıyorum. İkinciye sıkılaştırma zinciriyle birlikte yapıyorum. Başına doluyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Yani yakayı da bu şekilde tamamlayıp bitireceğim. Yarın yayınlarım akşama doğru. Gündüz giyeceğim. Fotoğrafları çekerim. Akşama doğru da sizinle paylaşmayı planlıyorum. Ama bu yaklaşık arkadaşlar bir aydır elimde sürünüyor. Derslerden vakit bulamadım. Bir tane atlıyorum. Bu bölüm bir tane de elbise öreceğim. Onun da bir kısmını yaptım. Şu ipten yapıyorum onu biraz sonbaharlık. Bundan sonra onu sereceğim. Bence hoş oldu arkadaşlar. İşte bu şekilde sıra sonuna kadar, bakın burada başladım zaten. En son iplerimi keseceğim ve ürünüm bitmiş oldu. Bence güzel oldu. Yarın da üstümde gördüğünüzde size fikir oluşur.